Merhaba değerli izleyenler. Altınkum plajındayız. Altınkum plajına buradan on adımla gidebileceğiniz iki artı bir eşyalı ara kat havuzlu sitede asansörlü dairemiz var. Onu tanıtmak için geldik. Didim Altınkum plajındayız. Burada girilebilir halk plajı, çocuk oyun alanları ve e, görmüş olduğunuz gibi kafeteryalar, belediyenin kafeteryaları mevcut. Burada hemen büyük Migros'umuz var. Aynı zamanda restoranlar, kitapçılar, görmüş olduğunuz her şey ayaklarımızın altında. Buradan Cuma Pazarı ve Sağlık Ocağı'na da çok yakın bir konumdayız. Şimdi yavaş yavaş dairemize doğru geçeceğiz. Biz sizle beraber yürüyeceğiz değerli izleyenler dairemize. Yani yakınlığını belli etmek amacıyla sizle beraber dairemize doğru yürüyüş yapıyoruz. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi yine e, hediyelik eşyalarımız, restoranlarımız, her şeyimiz burada mevcut. Ve şu an sol taraftaki Aytepe'ye görüyorsunuz. Buranın manzarası da gerçekten harika. Ve görmüş olduğunuz gibi sadece buradan birkaç adım yürüyerek biz kendi ana binamıza gelmiş bulunuyoruz. Kapıya şifreyle gireceğiz. Şifreye girdikten sonra dairede görüşürüz. Evet değerli izleyenlerimiz, bir kat dilerseniz merdiven, dilerseniz de asansörümüzü kullandıktan sonra giriş dairemize ulaşıyoruz. Şu an ara kattayız. iki artı bir dairemizin şu an hol kısmındayız. Binanın hol kısmında. Görmüş olduğunuz gibi iki tane burada daire komşumuz var. Bizimkisi hemen burada. Girdiğimizde çok güzel bir hol alanımız var. Yer mermerlerimiz çok iyi. Bir duvar boya alana ihtiyacımız var değerli izleyenler. Hemen girişimizde solumuzda bizi bir oda karşılıyor. Sadece buradaki eşyalar alınacak. Geri kalan eşyalarımız eşyalıdır. Yine buradaki odadan da çok güzel bir şekilde güneşi alıyoruz. Penceremiz ve demir korkuluklarımız var. Ve olduğu gibi çok güzel bir oda. Burada da girişte hemen hol, sol tarafımızda vestiyer ve ayakkabılığımız sığmış. Yine burada çeşitli dolaplarımız var. İhtiyacınıza göre kullanabilirsiniz. Burada havalandırması olan duşakabinli e, V C lavabo görüyorsunuz. Aynı zamanda çamaşır makinesi yeri de mevcut. Hemen çamaşır makinesi ve Beko marka termofisyonlarımız burada kalacak. Yine bir kişinin rahatlıkla duş alabileceği bir duşakabin alanına sahibiz. Klozet yerimiz burada, yine havalandırmamız çok güzel bir şekilde burayı havalandırıyor. Hemen ikinci odaya da geçtiğimizde burası da ilk odamız ana yatak odası. Burayı da çocuk odası olarak düşünebiliriz. Tek kişilik yatağımız. Yine burada bir kişilik açılır kapanır yatağımız. Dört kapaklı da çok güzel bir dolabımız var. İki çekmeceli. Yine burada dört çekmeceli sağ tarafa güzel bir yer sığmış. Burada da penceremiz ve demir korkuluğumuz çok güzel bir şekilde. Birazdan güneş de bu tarafa doğru gelecek. Yavaş yavaş odaları aydınlata aydınlata güneşimiz geliyor. Girdiğimizde e, salon ve mutfak kısmını görüyorsunuz. Bir nevi ayrı mutfak gibi fakat salonla beraber değerli izleyenler. Burayı ayırmak biraz zor olabilir. O yüzden buradan bir Amerikan tezgahı atarsanız çok daha güzel olabilir bence. Fakat buraya yemek masası takımı koyularak yine e, salonla mutfak ayrılmış gibi duruyor. Yine buradaki görmüş olduğunuz tüm eşyalarımız kalacak. Burada hemen mutfağın yanında kullanabileceğimiz çok güzel panjurlu, elektrik panjurlu bu arada. E, tüm pencere ve kapılarımızda elektrik panjuru mevcut. Fakat şu an elektrik olmadığı için size gösteremiyoruz. Ama hepsi aktif ve faal bir şekilde çalışıyor.
Fırın, ocak, set üstü, aynı zamanda bulaşık makinesi ve buzdolabı yerimiz. Görmüş olduğunuz gibi mutfak dolaplarımız çok iyi. Yukarılarda spot aydınlatmalarımız var. Yani bir mutfak için yeterince ideal. Salon kısmına geldiğimizde oturma planını zaten sizler de görüyorsunuz. Ortaya sehpamız, üçer kişilik iki tane çekyatımız, tek kişilik çekyatlarımız da gelebilir buraya, bir tanesi orada ve televizyon uydu ünite yerimiz burası değerli izleyenler. Yine burada da iki tane, bir tanesi havuza bakmak üzere penceremiz var. Yine panjurludur. Buradaki de yine panjurlu değerli izleyenler. Diğer pencerelerimiz demir korkulukla, buralar ise panjurlu şekilde ayarlanmış. L şeklinde bir balkonumuz var. Buradan bir ufak, yani görünmüyor diyecek kadar denizi görüyoruz değerli izleyenler. Buradan da havuz cephesine hakimiz. Yani köşe bir L balkonumuz var ve çok güzel değerli izleyenler. Çocuk havuzumuz ve büyük olimpik havuzumuz. Zaten girişte size buraları tanıtmıştık. Yine bahçe alanlarımız da çok güzel. Ve buradan değerli izleyenler hemen birinci koy, ikinci koy, üçüncü koy plajlarına da çıkabiliyorsunuz. Semt pazarımız, sağlık ocağımız, bunları en başta söyledik. Her şey buraya çok yakın. Dairemizin fiyatına gelecek olursak iki artı bir deniz elli metre eşyalı dairemizin fiyatı iki milyon dört yüz elli bin T L. iki milyon dört yüz elli bin T L'den de ufak bir pazarlığımız var. Siz de aşağıdaki numaralardan bizleri aramayı ve iletişime geçmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup beğeni, beğenelim ve bildirimleri açmayı unutmayalım. İyi günler.